Arkadaşlar tekrar merhabalar. Philadelphia tablo çalışmalarım da bitti. Burada da görebildiğim safkanları, tablodan çıkan atları aktarmaya çalışacağım. Umarım iyi sonuçlar alırız. Birinci koşu Maiden ile başlıyor. dört no, yedi nolu safkan burada kazanırdı. yedi. Sürprizini üç yapar. yedinin dışına çıkacaksa yarış. beş sekiz gibi safkanlarda e, gelme kazanma ihtimalleri var. Benim görebildiğim bunlar oldu. Normalde yedi kazancı yüksek bir safkanın çıkması gerekiyor kayıp koşusu yapmaz ise. İkinci koşu şartlı mücadelede beş nolu safkan kilo dezavantajı olsa da yarışın A G F'si o ağırlıkta biner kazanabilir gördüğüm kadarıyla. Beş yaşında ikincilikleri var, grubun formda safkanı. beş iki rakip olur. Grubun en kaliteli safkanı duran ara vermiş dört sürprize imza atar. Benim görebildiğim ilk ayakta bunlar oldular. bir, üç, altı diğer atlarda kısmen de olsa kazanma potansiyelleri var. Üçüncü koşu şartlı dişi üç nolu safkan aradan etkilenmezse tek olur kazanır. Grup bu at için müsait ve grubun en kaliteli atı. altı beş rakip iki de A G F var. Diğer atların gene yazımını size bırakacağım ama tek olacaksa üç nolu safkanın kazanması tek olması gerekiyor. Etkilenmezse aradan. Dördüncü koşu çim maiden çim on üç, sekiz ve altı nolu safkanlardan sekiz grubun en kaliteli atı. üç yaşında tabi dezavantajı olsa da hani e, giderlerse yarışı kazanırlar bu atla. sekiz, on üç altı rakip dört yaşında, altı, on üç, beş yaşında kazanç sağlayan on üç olmuş burada. Rakip olurlar. altı, dokuz, on dört, iki devam eden sıralamam arkadaşlar. Bu çim yarışta görebildiğim atlar bunlar oldular. Beşinci koşu tekrar şartlı yarışı dokuz ile bir arasında bir yarışta dokuzun tek olması gerekir. Rakibi bir çıkıyor. Grubun ikisi de kaliteli atı. İkisi de formda ve yaş avantajlı safkanları. beş A G F almış. Yani diğer atların gene yazımını size bırakacağım ama teke gideceksek eğer ben dokuzdan yanayım. Ciddi rakibi de bir olur. Altıncı koşu çim yarışı. Burada da yedi nolu safkan. Hani tek olur vaziyette start alıyor. Çim yarış, çim yarışlarında şu altta kalan atlar var. Buralardan çok fazla at geliyor. Handikap puanı düşük, kalitesi düşük veren atlar. Bunlar e, sentetik ya da kum pisti start alıp çimi bekleyen safkanlar var. Handikap almayan. Tahminim o yönde. Onlardan geliyor. O da tabii bende olmuyor. Tespiti olmaz bende düşük handikaplı atların. E, yüksek handikaplı kalitede kalmış atları önermekteyim. Koşar durumda olan bu formuyla, bu yaşıyla, yani bu kalitesiyle yedi kayıp yarışı yapmazlarsa net kazanır.
Gördüğüm bu. iki sekiz sürpriz atları buranın. A G F almışlar. Ve diğer atlar bir on, altı, on bir. Çim yarışında olmadık atlar da yarış kazanıyor. Görebildiğim bunlar. yedinci ve son koşusu. Burada da bir tek olur vaziyette start alıyor. Grubun en kaliteli atı. Hani ekstra bir şey çıkmayacaksa kazanması gerekir. Tek olması gerekir. Rakip on çıkıyor. Ve diğer atlar. on ikide A G F var. ikide bana çok ters bir A G F. Erken almıştım, belki ondandır. Diğer atların yazımını size bırakırım. Bu kadar da arkadaşlar. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.